Hamburger menü animasyonu. Sadece otuz saniyede yapalım. Burger class ismine sahip bir div oluşturuyorum ve içerisine üç tane span koyuyorum. Daha sonra style kısmına geliyorum ve burger class'ımı cursor'unu pointer yapıyorum. Daha sonra burgerin span'ına display block, background black, height'i üç piksel, width'i otuz piksel, daha sonra margin'i beş piksele sıfır piksel şeklinde ayarlıyorum. Bir de transition değeri veriyorum. All nokta beş saniye easy in and out. Daha sonra burger'e hover olduğunda span'ın nth child birini transform translate y'sini de sekiz piksel yukarı alıyorum. Sonra rotate olarak da kırk beş derece dönmesini istiyorum. Aynı şekilde bunu üç için tam tersi şekilde yapıyorum. iki için opacity'yi sıfır yapıyorum. Bu tür videolar ve daha fazlası için beni takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz animasyon çeşitleri veya anlatmamı istediğiniz konular varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.